Efendim, son dönemde bazı meslekler adeta kara borsaya düşmüş durumda. İşverenler döner ustası ve protez tırnak uzmanı bulabilmek için haftalarca sıra bekliyor. Bu meslek gruplarına tabii ki elemanlara, bu meslek gruplarındaki elemanlara rağbet fazla olunca da haliyle maaşlar da artıyor. Bazı işverenlerse çareyi akademi kurmakta buluyor.
İşveren personel bulmak için kariyer platformlarına başvuruyor. Gazetelere ilanlar veriliyor. Ancak eleman açığı bir türlü giderilemiyor.
Döner ustası, protez tırnak uzmanı, elektrikçi. Kara borsaya düşen mesleklerin başında geliyor. Bu meslek grubuna ait elemanlar için işverenler adeta sıraya giriyor. Rağbet gören meslekler de değişiyor.
Bu sadece tekstil değil, otomotiv değil, mobilya değil, üretim sektörünün tamamında mavi yaka ihtiyacı ciddi bir problem olarak karşımıza duruyor.
Mesela yanınıza bir elektrikçi ustası yetiştirmek için e, bulabiliyor musunuz, alabiliyor musunuz?
Yok, şu an öyle bir eleman bulamıyoruz. Yani at, kendim şu an çalışıyorum.
İşveren çalışan bulabilmek için bir ay kırk gün beklemek zorunda kalabiliyor. Rağbet bu kadar yüksek olunca maaşlar da artıyor.
Arayış çok fazla olduğu için buradaki maaş skalası da beyaz yakayı geçmiş durumda. Bugün yeni mezun bir beyaz yakalı yirmi yirmi beş bin lira skalasıyla işe başlarken mavi yakalıdaki bu bahsettiğim meslekler minimum kırk elli bin lirayla iş hayatına başlayabiliyor.
İşveren güçlükle bulduğu çalışanı elinde tutmak için de çaba harcamak zorunda.
Eleman sıkıntısı var. Adam yetişmiyor. Yetiştirdiğimiz ustalar da aslında ciddi anlamda ciddi paralar istiyor. Paralar verdiğinde de başka yerde farklı para gelince bizi bırakıp gidiyorlar maalesef.
Kendim evden yapmayı tercih ediyorum. Kendi mesai saatimi, kendi kazancımı kendim belirleyebiliyorum.
Bazı şirketlerse çözüm için eleman yetiştiriyor.
Çoğu firma, özellikle mobilya sektörü, otomotiv sektörü artık kendi içinde bir akademi kurmuş durumda. Mavi yakalı eğitimi, mesleki yeterlilik eğitimi, kendi usta, e, profesyonel mesleki yeterli olan mavi yakalarına, kendi personeline yetişmiş bir çırak ilişkisi başlattılar.